Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu 5. denemede inşallah bu sefer muvaffak olup çekeceğiz. Bir Simba havlıyor. Bir cami çok yakınımızda. Ezan sesi çok yüksek geliyor. Dikkatimizi dağıtıyor. Efendime söyleyeyim. Onun için temiz size ses ulaşması lazım ki ben de anlattıklarımı anlatabileyim. Arkadaşlar, şu gördüğünüz saddle denen parçalardan tremolo köprümüzü ayarlıyoruz. Bu saddle'ları gördüğünüz gibi bu set screw civata. Şu gördüğünüz civata arkadaşlar bunun içine giriyor ve bu civatanın başı yok. Başı olmadığı için de içine girebiliyor, yuvanın dışına çıkabiliyor. Bu civatanın adı da set screw civata. Saat yönüne çevirdiğim zaman yükseliyor. Gördüğünüz gibi saat yönünün tersine de çevirdiğim zaman arkadaşlar şöyle düşüyor. Bunu tabi böyle pervane gibi <laughs> çevirmeyin. Bunun bir şeyi var. Yani yavaş yavaş ayarlamak lazım. Şöyle göstereyim. Telin yüksekliğine bir bakmanız lazım. Telin yüksekliğini ve fret buzz yapıyor mu ona göre ayarlamak lazım. Sizin zevkinize göre de bu değişir. Çok yüksek olmaması lazım. Çok da düşük olmaması lazım. Yoksa fret buzz yapar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle bir sap ayarına bakmalısınız. Sap düz olmalı. Sapın düz olduğundan ikna olduğunuz zaman da direkt buradan ayar yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu tremolo köprüsü de kalkmış olabiliyor. Şuradan boşluk yapmış olabiliyor. Onu da videosunu çektim. Onu da şu an yerini tamamen oturmuş durumda. Bunun tamamen yerine oturmuş olduğundan emin olduktan sonra bu ayarları yapıyoruz. Sapın düz olduktan emin olduktan sonra o ayar yapıyoruz. Ve bunların hepsi olduktan sonra da entonasyon yani ton ayarı yapıyoruz. Bunun için de yeni tel takmış olmamız lazım. Çünkü teller perdelerde eskiyerek, eriyerek, bazı yerlerde paslanıp kalınlaşarak, biliyorsunuz paslanma yanma olayıdır. Yanma olayı dışarıdan oksijeni çeker ve demir oksit daha çok büyük bir hacim kaplar. Binalarda, kolonlarda patlamasının nedeni bu, dışarıdan demir oksit geliyor. Demir oksit geldiği için demir oksit demirden daha düşük yoğunluklu bir bileşik ve de hacmi de yüksek olduğu için kolonu patlatıyor. Burada da tabii bir patlatma söz konusu değil. Fakat burada da telin kalınlığını değiştirdiği için sesi değiştirme söz konusu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir daha hatırlatayım. Saat yönüne çevirdiğiniz zaman yükseliyor. Saat yönünün tersine çevirdiğiniz zaman da düşüyor. Şu gördüğünüz ince alyanlarla yapılıyor. Bu alyanı ölçelim. Milimetrik olarak ölçersek şöyle sıkıştırıp 1,5 inç olarak ölçersek de şöyle evet 0, evet 0,05 inç anahtar da diyebiliriz buna. Şöyle ölçelim ki görün. Önce milimetrik olarak ölçelim. Evet 1,45 1,5 gibi düşünebilirsiniz şöyle. İnç olarak da ölçelim. 0,57 0,60 gibi düşünebilirsiniz inç olarak da. Çünkü takımlar bazen inç olarak satılıyor. Bazen de metrik olarak satılıyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Müzik dolu günler diliyorum.